Merhaba Bilgehan, haydi testimizi çözelim. Birinci soru. Marmara bölgesinde yer alan İstanbul'un nüfusu 14.377.018'dir. Aynı bölgede yer alan Kırklareli'nin nüfusu ise 343.723'tür. Aynı bölgede yer almalarına rağmen İstanbul nüfusunun bu kadar fazla olmasında gibi özelliklerden hangilerinin etkili olduğu söylenebilir? Şimdi sorumuzun verdiği cümlelere bakalım. Doğru olanları işaretleyelim. 1. Ulaşımın kolay olması. Ulaşımın kolay olması nüfus yoğunluğunun fazla olmasını sağlar. Ulaşımı kolay bölgelerde insanlar daha çok yaşarlar. Bu nedenle birinci cümleyi doğru kabul ediyoruz. İkinci cümleye bakalım. Önemli ticaret yollarının üzerinde bulunması. Evet, önemli ticaret yolları üzerinde bulunan iller nüfus yoğunluğu bakımından diğer illere göre daha fazladır. Üçüncü cümlemize bakalım. Sanayinin gelişmiş olması. Bir bölgede sanayinin gelişmiş olması o bölgede nüfusun fazla olduğu anlamına gelir. Çünkü insanlar iş için bu bölgelere göç ederler. Dolayısıyla üçüncü cümleyi de doğru kabul ediyoruz. Dördüncü cümleye baktığımızda yükseltinin ve engebenin farklı olması. Yükselti ve engebenin farklı olması bir bölgede nüfusun fazla ya da az olacağı anlamına gelse de İstanbul ve Kırklareli karşılaştırıldığında bu nüfus farkını bize açıklamaz. Bu nedenle dördüncü cümleyi doğru kabul edemiyoruz. Cevabımız 1, 2 ve 3. Bakıyoruz hangi şıklarda var? Evet, C şıkkı 1, 2 ve 3. Sorumuzun doğru cevabı C şıkkı. İkinci soru. Doğu Anadolu bölgesi yüz ölçümü bakımından en büyük bölge olmasına rağmen nüfus yoğunluğu en az olan bölgemizdir. Bu durumun nedenleri arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz? A şıkkı sanayisinin gelişmiş olması. Bir bölgedeki sanayinin gelişmiş olması bölgeye göç ve nüfus artışı olarak yansıyacaktır. Bu nedenle sanayisi gelişmiş bölgede nüfus yoğunluğu az demek doğru olmaz. A şıkkı cevabımız olabilir ancak diğer şıklara da bakmamız lazım. B şıkkı zorlu iklim koşullarının olması. Zorlu iklim koşulları bir bölgedeki nüfus yoğunluğunu azaltıcı sebeplerdendir. Bu nedenle B şıkkı değil. C şıkkı ulaşım koşullarının yetersiz olması. Ulaşım koşullarının yetersiz olması da nüfus yoğunluğunu azaltıcı bir sebeptir. C şıkkı da değil.
D şıkkı yüksek ve dağlık bir bölge olması. Yüksek ve dağlık bir bölge de nüfus yoğunluğunu azaltıcı sebeptir. D şıkkı da değil. E şıkkı göç veren bir bölge olması. Evet, göç veren bir bölge olması da nüfus yoğunluğunu azaltıcı sebeptir diyebiliriz. Dolayısıyla sorumuzun doğru cevabı A şıkkı. Üçüncü soru. Yağışın fazla olduğu, dik yamaçların bulunduğu, toprak ve taş kütlelerinin bulundukları yerlerden ayrılarak aşağılara doğru kaymasıyla meydana gelir. Yukarıda bazı özellikleri verilen doğal afet ve en çok görüldüğü bölge seçeneklerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Şimdi sorumuzun öncülünde verilen bilgiye tekrar bakalım. Yağışın fazla olduğu ve dik yamaçların bulunduğu toprak ve taş kütlelerinin bulundukları yerlerden ayrılarak aşağılara doğru kaymasıyla meydana gelir. Tanımı verilen doğal afete biz heyelan diyoruz. Şimdi şıklarımıza bakalım. A şıkkı sel Marmara bölgesi. A şıkkı değil. B şıkkına bakalım. Çığ Doğu Anadolu bölgesi. B şıkkı da değil. C şıkkına bakalım. Heyelan Karadeniz. Evet, cevabımız C şıkkı olabilir. Ama diğer şıklara da bakalım. D şıkkı erozyon İç Anadolu bölgesi. Bu şık değil. E şıkkına bakalım. Hortum Güneydoğu Anadolu bölgesi. E şıkkı da değil. Tanımı verilen doğal afet heyelandı. Heyelan en çok Karadeniz bölgesinde görülür. Bu nedenle sorumuzun doğru cevabı C şıkkı olacak.